Hatay'ın Antakya ilçesinde 25 yıldır fırıncılık yapan Hilmi Kara günlük 2000 TL yevmiye vermesine rağmen kalifiye işçi bulamadığı için kendisi ustalık yapmaya devam ediyor. Antakya ilçesi Saraycık mahallesinde 25 yıldır fırın ve kasap işleten Hilmi Kara aylardır fırın bölümü için işçi arıyor. Son birkaç ayda 6 fırıncı değiştiren Kara, çalışma saatlerini ve günlük yevmiyeyi beğenmedikleri için fırıncıların bir hafta çalışıp işi bıraktıklarını belirtti.
25 yıllık işletmeciyim bu arada. Yani yaşadığımız personel sıkıntısından dolayı mecburen biz kendi elimizden geldiği için kendimiz yapıyoruz artık. Kasap olsun, fırın olsun, ondan sonra zaten esnafımızın genel sıkıntısı budur. Bir de hani yeni nesil yetişmiyor, esnaflığa yönelmiyor yani. Yani yeni nesil artık esnaflığa yönelmiyor. Rahat para kazanmak derdindeler. Eski esnaflar da zaten çok fahiş rakamlar istemeye başlayınca iş başa düştü artık. Biz kendimiz yapıyoruz. Yani ortalama 5-6 tane işçi geldi gitti fırın anlamında. Yani çalışma sistemi, ondan sonra saatleri uymuyor, parası uymuyor. Yani çok yüksek fahiş rakamlar istiyorlar. O yüzden yaptığımız işe istedikleri para çok fazla geliyor. Ondan dolayı çalışmıyorlar. Yani günlük ortalama 1500-2000 arası veriyoruz ama bir türlü adamları memnun edemiyoruz para konusunda. Daha fazlasını istiyorlar. Yani işçinin beklentisi herhalde 2-3 bin lira bir şeydir. Bizden daha fazla kazanmak istiyor. İşçinin yöneldiği yön orası. Yani bölge bölge değişiyor. Hani zor olan fırınlar da var. Bizim fırınımız zor değil. Hani günde bir çuval un çalışmıyoruz bile. Yani yaptığımız işe verdiğimiz para çok fazla bile. Yani günlük 1500-2000 lira vermemize rağmen düzgün adam bulamıyoruz. Yani kalifiye eleman bulamıyoruz. Kalıcı eleman bulamıyoruz, evet. Bir hafta geliyor, bir hafta çalışıp tekrardan gidiyorlar. Bir stajyer öğrenci teşvik bir programı düzenlerlerse, bir proje yaparlarsa.